Merhabalar, bugün size petrol, gümüş dönüşümü ile paramızı nasıl katlayabiliriz, altın karşılığında neler yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Şu anda görmüş olduğunuz grafik petrolün gümüşe bölümüyle elde edilen grafik. Yaklaşık 98 yılından itibaren görünüyor ekranda. Daha geriden de kontrol edebilirsiniz 1973 yılına kadar. Bu şekilde grafiği elde etmek için uygun bir platformda petrol bölü gümüş yazarsanız bunu elde edebilirsiniz. Şimdi neler yapabiliriz, ne çıkarımlar yapabiliriz yatırım tavsiyesi olmadan ondan bahsedelim. Şimdi göreceğimiz üzere buraya bir en düşük nerelere kadar gitmiş bandı çizmek istersek yaklaşık burada görünen 1.80'de, şu anda da 1.80'de 1.80 1.82 bir çizgi çeker isek bunun altına çok da inemediğini görüyoruz. Buralarda inmiş. Bu 2020 yılında neler olduğunu, neler yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Burada biraz düşmüş bu oran. Onun dışında şu anda da yine yıllardır, yani 2011'de test ettiği yeri, 2016'da test ettiği yeri ve 98-99 yıllarında test ettiği yerlere değmiş olarak görüyoruz. Yine geçmişe baktığımızda 88 yılı ve 86 yılında da test etmiş. 83 yılında da bu bandı test etmiş. Şurada biraz aşağısına sarkmış. Buraları yine kendiniz araştırıp bulabilirsiniz. Tabii ki bu dediğim nokta herhangi bir yatırım tavsiyesi içermiyor. Sadece grafik okumaya çalışıyoruz. Yani buradan çıkarım yapmaya çalışırsak yıllar önce gümüş ve petrol fiyatına bakarsak bu oran altına inmeyi zorladığı ve inemediğini söyleyebiliriz. Bu tarihten sonra nereye gidecek, aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek bunu kimse bilemez. Anlattığım herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Biz şimdi elimizdeki verilerle altına göre neler yapabiliriz ona bakacağız. Şimdi 1900'lü yıllardan 2000'li yıllara gelecek olursak 2007 yılının Şubat ayında, yaklaşık değerler tabi. Kendiniz doğrulamak için daha fazla bakabilirsiniz. Altın fiyatı 670 dolarken gümüş fiyatımız 13 dolarmış ve oranımız 4 gibi, yaklaşık 4 gibi bir oran. Yani petrol 50-52 dolar seviyelerinde diyebiliriz 2007 yıllarında. Sonrasında ileriye baktığımızda 2009 yılına geldiğimizde oran 2'ye düşmüş ki 2,5 arasına düşmüş. Altının fiyatı 900 dolara çıkmış. Gümüşün fiyatı ise yine yaklaşık 12 dolar seviyesinde. 2,5 ile çarpacak olursak petrol fiyatı 30 dolarlarda seyrediyor. 2011'in Ağustos yılına geldiğimizde ise yine bu noktaya yakın yerde baktığımızda ise bu oranı 2 olarak alacak olursak gümüş 50 dolara çıkmış. Petrol fiyatı ise buradaki düşüşe rağmen, burada 2'yi gördüğümüz için petrol fiyatı 100 dolar seviyesine gelmiş. Altın da aynı şekilde neredeyse 2 kat, bunlar yaklaşık değerler, 2 kat artmış ve 1800 dolar seviyesine gelmiş. Buradaki tepe değerleri yazmıyorum yatırım tavsiyesi olmasın diye. Siz bunlara kendiniz bakabilirsiniz herhangi bir internet taramasıyla. Şimdi gelelim 2016 yılına. 2016 yılında iki kere bu noktayı yine test etmiş. Buradaki bizim şu anki bulunduğumuz yaklaşık noktayı. Burada altın 1300 dolara düşmüş. Gümüş ise 16 dolara düşmüş görünüyor. 2 ile çarpacak olursak yaklaşık değer için petrol fiyatımız 100 dolardan 32 dolar gibi bir seviyeye düşmüş. 2016 yılında petrol adına neler yaşandığını internette araştırıp bulabilirsiniz. Neden bu kadar düşmüş ve gümüş fiyatı da bu şekilde düşmüş. Burayı anlatmayacağım 2020'li yılları. Neler yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. 2019-2020'de. Burada altın fiyatı artmıştı. Petrol fiyatı da neredeyse sıfırı görmüştü. Burada çok bir değerlendirme yapmak mümkün durmuyor ancak günümüze geldiğimizde altın 3300 dolardan işlem görüyor. Gümüş ise 32 dolar gibi seviyelerden işlem görüyor ve bizim petrol fiyatımız 58 dolar gibi bir seviyede. Şimdi burada siz yatırım yapmak isterken gümüşün oranına, petrolün oranına ve altının oranına değerlendirmek isterseniz petrol ne yöne seyretmesi beklenir? Dünyada yaşanan olaylar, enflasyonun nereye gidebileceği, faizler neler olabileceği konusunda internette kısa bir araştırma yaparsanız petrol fiyatlarının ne kadar önemli olduğunu ve bunun gümüş fiyatıyla yıllar boyunca ne gibi bir alakası olduğunu sizlere bahsetmiş oldum. Bu noktadan sonrasını yine dediğim gibi yatırım tavsiyesi olacağından ve herhangi birisine özel anlatamayacağım için sizlere bahsetmeyeceğim. Ancak petrol fiyatının nereye gidebileceğini, bunun gümüşle alakasını ve gümüşün de altına olan etkisini kısa bir araştırma ile kendi yatırım süreniz, yatırım stratejiniz doğrultusunda bunun nereye gidebileceğine karar verip yatırımlarınızı çeşitlendirebilirsiniz ya da farklı bir araca yatırım yapabilirsiniz. Ancak benim gördüğüm bu altın fiyatı, gümüş ve petrol fiyatı genel dünya ekonomisi ve dünya yönü hakkında fikir verebilir. Ayrıntılı bilgi almak isteyen dediğim gibi farklı bir fikir olması açısından internette daha derin bir araştırma yapabilir. Buradaki destek ve direnç noktalarını da zaten çok çizmeme gerek yok. Buradan yaklaştırdığınızda işte değdiği yerler, genellikle çıkamadığı yerleri kendinize referans alabilirsiniz. Yani buradan 2'ye değmiş, sonrasında işte 5'e kadar gitmiş gibi bunu kendi stratejiniz doğrultusunda, ben yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Bunları değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde petrol gümüş dönüşümü, gümüşten altına dönüşümle paranızı katlayabilirsiniz. Bu noktaya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.